Merhabalar herkese. Şampiyonların satranç turunda çeyrek final heyecanı başladı ve dev bir eşleşme var. Anish Giri Magnus Carlsen eşleşmesi. dört oyunluk maç, ilk maçlarını bugün oynadılar ve ilk üç oyun berabere bitmişti. Ben sizlerle dördüncü oyunu paylaşmak istiyorum. Beyaz taşlarda Anish Giri var, siyah taşlarda Magnus Carlsen var. Siz de buna benzer videolardan daha fazla haberdar olmak için abone ol tuşuna basabilirsiniz diyorum ve Anish Giri'nin E dört hamlesiyle oyuna başlıyoruz. E beşte karşılık vermiş dünya şampiyonu, at F üçün ardından at C altı, fil C dördün ardından İtalyan açılışını görüyoruz. Fil C beşte karşılık veriyor Magnus Carlsen. Kısa rok, at F altı ve D üç hamlelerinden sonra hızlıca beyazlar e, gelişimine bakıyor açıkçası. C bir filinin de önünü açmış oluyor. D altıdan sonra C üç ve H altı ile filin G beşe gelmesi engellenmiş oluyor şu anda. At D iki gelişim hamlesinden sonra kısa rok ve kale E birden sonra da A beş hamlesini oynuyor Magnus Carlsen. At F bire dönüyor. At F bir, at G üç veya at E üç gibi manevralara İtalyan açılışında özellikle bu seviyelerde e, alıştık artık, görmeye aşina olduğumuz manevralar. Fil E altı, gel bu filleri değişelim diyor Magnus Carlsen. Fil B beşe dönüyor Anish Giri. At E yedi, D dört. Şimdi at C altıdan E yediye gittikten sonra tabii G altı manevrasını uygulamak istiyor ama D dört karesinin hakimiyetini bir anda vermiş oluyor ve hemen D dört hamlesini oynuyor burada Anish Giri. Fil A yediye çekiliyor. Anish Giri diyor ki ben buradaki tansiyonla ilgilenmiyorum. Filimin F iki bakışının kuvvetli olduğunu düşünüyorum. E, e, E çarpı D beş alıyor burada Anish Giri. At G dört, fil çarpı F ikiden çatal isteniyor. F iki baskısı geliyor. F iki baskısını fil E üç ile engellemeye çalışıyor Anish Giri. At çarpı E üç, at çarpı E üçten sonra ise D çarpı E beş hamlesi geliyor Magnus Carlsen'den. Şimdi vezirler birbirine bakıyor ve at çarpı E beş hamlesi geliyor. At çarpı E beş aslında Anish Giri'nin bir piyon öne geçtiği hamle. Konuma bakacak olursak yedi piyona altı piyon ve vezirler de hızlıca kırışılabiliyor. At G altı oynuyor bunun üzerine Magnus Carlsen ki tabi şunu söylemeden geçmeyelim. Çift fili var burada Magnus Carlsen'in. Yani bir piyon geride de olsa çift filiyle aktif bir oyun elde edebilir. Özellikle at G altıdan sonra at çarpı G altı, F çarpı G altı, hem bir piyon geriyiz hem piyon dublemiz var. Herhalde çift file çok güveniyor burada Magnus Carlsen. Vezir çarpı D sekiz, kale A çarpı D sekiz ve baktığımız zaman şimdi e, vezirler de değişildi tahtada. Siyahların etkin olması gerekiyor piyon gerideliğini e, kurtarabilmek adına. Kale E iki oynuyor burada hemen Anish Giri çünkü beyaz siyahların kale D iki girmesine izin vermek istemiyor. Fil çarpı E üçün ardındansa e, kale çarpı E üç varyantını tercih etmiyor. F çarpı E üç varyantını tercih ediyor. Neden olmadığına bir bakalım. Neler var? Kale çarpı E üçten sonra o çok savunduğumuz kale D iki hamlesi gelebiliyor ve F iki baskısı geliyor. F iki baskısını belki kale E iki ile savunabiliyoruz ama ona da kale F D sekizde D ikideki kale destekleniyor ve siyahların aslında aktif bir oyunu var. Siz A bir kalesini aktif hale getirdiğiniz zaman A iki piyonuyla alakalı e, dertler başınıza gelebiliyor. Bu yüzden Bunlara hiç girmiyor Anish Giri. Muhtemelen burada çok fazla şey hesaplıyor. Hatta şöyle bakalım. Kale ikiden sonra kale D sekiz, hani şah F bir, E ikiye yaklaşıyorum. Şahımı biraz daha merkezileştiriyorum. Kale D bir yayında baktığımız bir varyanttı. Kale çarpı D bir, kale çarpı D bir. Kale E iki E bir kapatıyor. Kale D iki. Şimdi buna da kale E iki kapatmak durumundayım. Çünkü B iki, A iki gibi piyonlara baskı var. Yani kale D bir, kale D iki bir beraberlik varyantı var. Dördüncü oyunda Anish Giri belki de kazanmak istiyor. Buraları zorlamak istiyor. Bu yüzden fil çarpı E üçe F çarpı E üç alıyor. Çift fil vermiş oldu Magnus Carlsen. Fakat rakibinin bir dublesini yaratmış oldu. Aynı zamanda siyahın kalelerinize, kalelerine bakmanızı istiyorum. F sekizde ve D sekizdeki kaleler açık hatlarda çok çok etkin. Şah F yedi oynuyor Carlsen. Diyor ki ben şahımı da iyi karelere koymak, merkezlileştirmek istiyorum. Fil A dört, ardından şah E yedi geliyor ve H üç hamlelerinden sonra da fil C dört ver kaleyi. Şimdi kalenin gidebileceği yerler çok sınırlı. İkinci yatayı tutmak istiyor kale. Fakat olaylardan bir tanesi tabii ki şu. İkinci yatayda gelebileceğim yerler rakip kalelerden dolayı çok sıkıntılı. Ancak C ikiye gidebiliyorum. C ikiye gittikten sonra ikinci yatayı tuttum ama üçüncü yataydan E üç baskısı geliyor. O E üç baskısını da kale E bir ile tutuyorum ve dikkat edersek yani kalelerimiz oldukça pasif, rakip kaleler oldukça aktif. Filler adına bir şey söyleyemeyeceğim ama e, neden söyleyemiyorum? Aktif kalelerle beraber C dört filinin çok daha iyi koordine olduğunu söyleyebiliriz. Şah D altı ile Magnus Carlsen yavaş yavaş E'deki dubleye yaklaşmaya başlıyor. Fil B üç, gel filleri değişelim diyor. Carlsen tabii ki değişmeyecek. Fil A altıya kaçıyor. Kale C C bir. Artık Anish Giri aktif bir oyun oynamak istiyor. Normalde ne isteriz? Aktif kalelerle pasif kalelerimizi bir şekilde değişmek isteriz. Onun da yolu aslında buradan geçiyor. Kale C C bir hamlesinden geçiyor. Şah E beşten sonra Magnus Carlsen şahını rakip şaha göre çok çok iyi bir konuma koydu. Fakat kale D birdense kale D birden sonra bir tane kalesini değişmek durumunda kalıyor. Onu da kale D sekizde aktif bir şekilde değişiyor. Kale çarpı D üç, fil çarpı D üç, şah F iki geliyor Anish Giri'de. Konuma baktığımız zaman beyazların yedi piyon olduğunu, siyahların altı piyon olduğunu görüyoruz. Fakat siyah şahla beyaz şah arasındaki fark ve taşların koordinasyonu arasındaki fark belki de bu piyondan daha da fazla. Kale D altı oynuyor burada Magnus Carlsen. İstemiyor ki rakibi kale D birden sonra açmazda bıraksın filini ve taş kırışları mecbur kalsın orada. Fil D bir ve fil C dörtten sonra A iki isteği var. Aynı zamanda kale D ikiye inmek istiyor. Filin C dörtte E iki ve F bir kalelerini nasıl tehdit ettiğini, nasıl tehlike yarattığını görüyorsunuz orada. B üç oynamaya karar veriyor burada. Tabii ki hem A iki istendi hem kale D iki istendi. Doğal olarak bundan bir şekilde sıyrılmaya çalışacak Anish Giri. B üç oynuyor. Ver fili diyor.
Önce şah. Şahın ardından tabii şu varyant aklıma geliyor. File E iki oynanırsa ne olacak? File iki, fil D üç gibi filin piyonunu alması, e, piyonun fili almasını engelleyen bir hamle. Ardından A iki istekleri devam ediyor. E iki baskısı devam ediyor. E dört baskısı devam ediyor. Burada da siyahların üstünlüğüyle devam eden bir oyun olurdu. Kale D ikinin ardından şah G üç oynamaya karar veriyor. Artık A iki ile alakalı bir derdi yok çünkü C dört filini istiyor. Carlsen hemen C dört filini E altı karesine kaçıyor ve burada A iki piyonu artık kurtarılabilecek bir piyon değil. A dörtten sonra bir de kale D üç işleri var. Hani C üç istenecek, E üç baskısı. Artık burada Anish Giri baskıdan sıkılıyor. Yavaş yavaş kaybedeceğini oyunu belki de düşünüyor ve kale F bir ile diyor ki piyonları artık bırakıyorum. Benim kalemde rakibin B yedi, C yedi, G yedi gibi piyonlarına sarksın istiyorum diyor. Kale çarpı A iki. Burada piyon sayısı eşitlendi. Fil G dört oynuyor. Hemen filleri değişmeye çalışıyor burada e, Anish Giri. Fakat fil çarpı B üç ile bir piyon öne geçmiş oluyor siyahlar. Kale F sekize iniyor. Kale F sekizden diğer piyonlara sarkacak. Tabi F yediye sarkmak ister ama B üçteki filin kontrolünde o kare. Şah çarpı E dört. Bir piyon daha alıyor. Bir piyon geride girdiği oyun sonunda aktif ettiği taşlar üç hamle ardı ardına piyon alıyor Magnus Carlsen'in ve şu anda iki piyon öne geçmiş oluyor. Kale C sekiz, ver C yediyi. Buna şah çarpı E üç ile karşılık veriyor. Bir piyon daha aldı. dört piyon üst üste aldı siyahlar. Kale çarpı C yediye de fil D beş oynanıyor. B yedi piyonu tutuluyor. Şimdi fil F üç hemen değişmek istiyor burada ve B yedi baskısını sürdürmek istiyor aslında Anish Giri. Fil çarpı F üç, G çarpı F üçten sonra ise kale B iki hamlesiyle B yedi piyonu tutuluyor. A piyonuna bakalım. A piyonunu sanki tutabilecek biri yokmuş gibi. A bire doğru, vezire doğru gitmeye çalışıyormuş gibi o piyon. Kale çarpı G yediden sonra ise güzel bir kale B altı hamlesi geliyor. G altıyı tutuyor ve C dört hamlesiyle Anish Giri C beşte aslında bu kaleyi dürtmek istiyor burada. Dürterse çünkü hem G altıyı hem B yediyi tutabileceği bir yer olmayacak bu kalenin ama güzel bir hamle daha. Şah D dört. Hemen bu piyona baskı yapıyor Magnus Carlsen. Kale C yedi oynamasını sağlıyor bu piyonu tutmak için. Ardından A piyonu vezire doğru yola çıkıyor. C beş kale dürtüldü. Kale A altı. Diyor ki artık B yedi piyonu önemli değil. Çünkü ben A dört piyonumun arkasına kalemi koydum ve o piyonu sürmeye başlıyorum. Kale çarpı B yedi alınıyor. Şah çarpı C beşten sonra kale C yedi şah. Şah B altıya gidiyor. Kaleyi istiyor. Kale C birden A piyonunu A bir karesinden tutmaya çalışacak. A üç, H dört, A iki ve kale A bir oynanıyor. Artık bu kale sıkışmış durumda. Magnus Carlsen konumun çok farkında. Piyon üstün. O üstünlüğü şu anda A ikide ve beyaz kalenin tek görevi A bir karesinde durmak şu anda. Kendi kalesi ise çalışabilir. Kale A dörde geliyor.
Bir beyaz şahı kısıtlamış oluyor. F dördün ardından H beş, şah ilerlesin istemiyor G dört karesine. Şah F üç, şah C beş, şah E üç, şah D beş ve şah F üçün ardından da şah E altı hamlesiyle Anish Giri oyunu terk etmiş oluyor. Gerçekten Magnus Carlsen yani bir piyon geride olduğu oyun sonuna benzer bir konuma, oyun sonu da demek çok istemiyorum, oyun ortası oyun sonu arası bir konum ama bir piyon geride olduğu oyuna o kadar baskı yaparak, çok güzel oynayarak, çok doğru tercihler yaparak adeta e, oyun ortasından oyun sonuna geçiş, ardından zaten piyonların takır takır düştüğünü gördük. İyi taşların kötü taşlara karşı neler yapabileceğini bize adeta ders niteliğinde gösteriyor. Neden terk ettiğine bakalım. Şimdi ne oynayacaksınız? Yani e, beyazlara otomatik random hamleler yaptıracağım. Şah E üç hamlesi geliyor diyelim. Şah F beşe geliyor siyahlar ve F dört piyonuna baskı yapıyorum şimdi. E ne yapmam lazım? Ya bu piyonu tutmaya devam edeceğim. Çünkü Zugzwang'dayım şu anda. Yani şahla oynamak durumundayım. Piyonlarım oynamıyor. E, A birdeki kalem oynamıyor. Ya şah F üç oynadığım zamansa sıkıntı tabii ki kale çarpı F dört şah. Sen şimdi şah E üç oynadığın zaman adam gidiyor. A dördü tutuyor. Gidecek. Birazdan buna basmış olacak. Hatta şöyle diyeyim. Şah F üç, şahın G dörde girmesine izin vermesen şimdi de kale A üç ile seni ikinci yataya atıp kendi şahını biraz daha aktifleştiriyor ve yani yedi piyona altı piyon girdiği oyun sonundan üç piyona sıfır piyon çıkmayı başarıyor aslında Magnus Carlsen. Gerçekten çok keyifli bir oyundu. Böylece Magnus Carlsen bir sıfır öne geçmiş oluyor çeyrek finalde ve yarın saat sekizde çeyrek finalin ikinci maçlarıyla biz tekrar canlı yayında olacağız. Beğen, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.